İslam kültürü, inanç, ahlak ve medeniyetin bütünlüğü. İslam kültürü, yalnızca dini ibadetlerden ibaret olmayan, inanç, ahlak, toplum düzeni, sanat, mimari, ilim ve günlük yaşamın tamamını kapsayan geniş bir medeniyet birikimidir. Temel kaynağı Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünneti olan bu kültür, insanı hem bireysel hem toplumsal olarak olgunlaştırmayı hedefler. İslam kültüründe ahlak ibadet kadar önemlidir. Doğruluk, adalet, merhamet, tevazu ve kul hakkına saygı, toplumun huzurunu oluşturan temel değerlerdir. Selamlaşma, komşuluk, misafirperverlik, infak ve yardımlaşma gibi davranışlar, Müslüman toplumların karakterini şekillendirmiştir. Sanat ve ilimde de İslam kültürü büyük izler bırakmıştır. Hat sanatı, tezhip, ebru, mimaride kubbeler ve minareler, Müslümanların estetik anlayışını yansıtır. Aynı zamanda İslam dünyası tarih boyunca matematik, tıp, astronomi ve felsefe gibi alanlarda derin katkılar yapmıştır. İslam kültürü dini sadece ibadetlerle sınırlamaz. Hayatın her alanını anlamlandırır. Bireyin Allah ile ilişkisinden toplumun düzenine kadar geniş bir yelpazede adalet, sabır, emanet, iyilik ve kardeşlik üzerine kuruludur. Bu yönüyle İslam kültürü hem ruhu hem toplumu inşa eden bir medeniyet çerçevesidir.